Merhaba arkadaşlar, şimdi golem e, golem yapacağız ve kardan adam. Kardan adam böyle yapılıyor. E, sesim fazla kısık çıkabiliyor olabilir. Böyle golem yapılıyor. Böyle bal kabağını koyuyorsunuz. Böyle yapınca olmaz. Mesela böyle bal kabağını koyuyorsunuz, sonra onun yanına koyarsanız olmaz. Mesela deneyim isterseniz böyle mesela olmuyor. Bunu en sona koyacaksınız, böyle olur ancak. Ve bu zombileri öldürüyor ancak, ancak diyorum pardon. Ee, bunları hani pigmenler öldürebiliyor bazen. Böyle seksen beş bin mesela bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Havaya zıplatıyor. Zombiler golemlere bir şey yapamıyor. Kardan adamı öldürmüş ama zombiler. Kardan adam burada bir tane, iki tane vardı ama neyse. Arkadaşlar benden bu kadar geldi. Hadi size bye.